Şimdi gelelim şuna, çift sinyale gelelim.
Evet, bir de o var işte Tuncay abi. Çift sinyal.
Çift sinyale gelelim, evet. Şimdi genel arama modunda geldik, arama yapıyoruz. Şimdi elindeki nedir?
Geniş bir gelirse ben şimdi
Gümüş bir yüzüktür.
Gümüş yüzük abi.
Tabii. Tam şu tarafa önüne geç cihazın. Şimdi sen cihazını biliyorsun.
Annem bakayım öğretmen olabilir.
Şimdi ne? Bir metal gördüm.
Aslında sana da lazım.
Evet.
Geçtik. Reset attık.
Evet.
Tekrar bunu arazideyken, şu an arazide olduğumuzu
Bizim
Tamam.
düşünelim. Tamam mı? Ne yaptık? Bir metal tespit ettik.
Öğrenmek zorunda.
Evet.
Doğru mu? Reset attık. Başka açıdan tekrar baktık. Evet, burada bir metal var.
Ondan sonra götürmüşler onu.
Başka açıdan yine baktık.
Nereden Onu
Evet, metal var. Emin olduk.
Var abi. Evet.
bak kemer ondan ayrı.
Şimdi bir görüp bir görmüyorsa, bir görüp bir görmüyorsa parazite düşmüşsündür.
Ama duvarı kemer yapmadı.
Evet.
Tamam. Ama net ve termerisini bu şekilde alman gerekiyor.
İnşallah biraz
Her geçişte alman gerekiyor. Şimdi elindeki küçük bir metal.
Evet abi.
Küçük metallerde başlığın büyük olduğu için bunlarda tek büyük başlık.
Şu lambayı fark ettin mi? Şöyle yanıyor.
Burada yapacağı kısa bir atlama.
Kirli olan. Biz oradan geçiyoruz.
Ekrandaki atlamayı görüyor musun? Osiloskop çizgisindeki atlamaya bak.
Hayat böyle ya tuzakçı kapalıydı ya da zaman doldu.
Evet abi.
Ne yapıyor? Kısa bir atlama yapıyor.
Ben içeriye geçmeden kafamda
Görüyorsun değil mi?
Evet abi.
orada kaldı.
Şimdi bu metal büyük olsaydı
Oranın geçişi yok.
Daha küçük.
sinyalin uzun ve buradaki atlama da bu şekilde uzun olacak.
Beyaz zamanı gördüm de.
Evet.
O zaman anlıyoruz ki aşağıda bir tane küçük metalimiz var. Aşağıda küçük bir metalimiz var. Şimdi bu metalin derinliğini nasıl anlayacağım?
O kadar çok kirleniyor ki.
Derinlik ayarı var cihazın ama ilk ekranda görmek istiyorsa kısa atlama yapıp şuradaki barlar ne kadar seviyedeyse, ne kadar seviye, örnek veriyorum.
Ben böyle zaman zaman çok kirleniyor. Şunu zannedersin ki ben öldüm orada. Ne oldu ya? Gerçekten biri oldu. Bana gittiğinde bir sıkıntı var.
Şu an %100 mü?
Aynen abi.
%100. O zaman yüzeye yakın bir metal.
%100.
İşte ben yani.
Evet.
Ama daha derinde kısa bir atlama. Bak şu an barlar kaçta?
Nerede gitmişim?
Dur.
Çalıştım ya.
Barlar kaçta şu an?
2.
2'de. O zaman anlıyorum ki küçük bir metal yaklaşık 30-40 santimlerde bir metal var diyor.
Evet.
Anladın mı olayı?
Anladım abi.
Şimdi çift sinyal olayını anlatayım ben size.
Geçen hafta ne diyor?
Ha dur. Büyük metal anlatayım. Şimdi bak.
Bizim Ahmet'e selam söyle.
Uzun uzun bir sinyal aldım.
Selam tabii.
Evet abi.
Kim benim? Kızlar soruyor.
Oradan başlıyor ta burada bitiyor. Çünkü elimde yaklaşık bir 40 50 santimlik bir cetvel var.
Ahmet teyze soruyor ki Ahmet'e diyor.
Geçiyorum.
Ulan dedim oğlum bekar ona ne diyeceğim?
Uzun bir sinyal. Barlar nerede şu an?
Tokat.
%100 vuruyor.
%100 abi.
Çünkü büyük bir metal ve yüzeye yakın.
Siz dedim, söyleyin.
Ama metal derinde ve büyük.
Ya siz de bekar.
Barlar kaçta?
Size desin.
Yüzde ama iki.
2'de.
Yani %2 de abi.
O zaman anlıyorum ki derinde büyük bir metalim var. İşte o zaman derinlik hesabına geliyorsun, oradan derinliği ölçüyorsun cihaz.
Bu sefer kesin dedim. Yok ne diyeceğim.
Şimdi yüzeyde
Hani olmadı veremiyorum. Böyle sen ne Alman diyemem.
bazen şeylere denk geleceksin. Atık metallere denk geleceksin.
Ben zaten gözüne para gelmedi vermiyorum.
Şimdi elimdeki ne? Gümüş yüzüktü, doğru mu?
Gümüş abi, evet.
Aklını gözüne çıkartıversin.
Ne yaptık? Burada bir sinyal aldık. Artık metal olduğundan eminiz. Geçtik ayrıma.
Aklını kesiversin.
Reset attık.
Mesela.
O reseti hiç unutmuyoruz. Reset attık. Şimdi cihaz ne diyecek buna?
Kıymetli değil.
Kıymetli diyor. Niye? Elindeki gümüş yüzük.
Evet.
Direkt buna kıymetli diyecek.
Ama sonra vakit çıkarayım
Hemen kıymetli diye dalacak mıyız? Yok.
Yok.
Çıkarayım.
Açılardan kontrol edeceğiz. Her açıdan kontrol edeceğiz.
Sağdan soldan önden
Oradan olmuyor değil mi?
Tabii tabii, evet.
gideceğiz.
Aynen böyle. Bobin elimizde bir buradan baktım, geldim.
Aynen öyle.
Buradan baktım, buradan baktım, kontrolünü yaptım.
Yine
Aşağıda artık bir kıymetli metal olduğundan eminiz.
Evet abi.
Doğru mu?
Doğru.
O zaman derinliğini de 3 aşağı 5 yukarı tahmin ettim. Baktım, barlar yüksek yüzeyde.
Evet abi.
Kısa bir atlama yapıyor. Fakat barlar 1'de 2'de. O zaman küçük metal olduğu için maksimum derinliği ne olacaktır? 30-40 santim olacaktır.
Yani.
Doğru mu?
Evet abi.
Ama büyük bir metal, uzun bir sinyal, barlar 1'lerde 2'lerde, o zaman derinde. 1,5-2 metreler, 2,5 metreler.
Evet.
Şimdi güncel metale geldiği zaman ne yapıyor onu göstereyim. Bak, bu krom.
Evet abi. Buna kıymetli diyor.
Buna kıymetli diyor.
Evet.
Değersiz bir metale denk geldiği zaman ne diyecek?
Kıymetsiz diyor. Bir de karışım veriyor Tuncay abi.
İşte onu anlatmaya çalışıyorum. Ne diyor şu an?
Altın kıymetli diyor.
Altın kıymetli. Biz buna çift sinyal diyoruz.
Çift yani.
Bu çift sinyal özelliği diğer cihazlarda yok. Diğer cihazlarda buna değerli olarak gösterir.
Evet.
Güncel metallere. Güncel metaller dediğimiz nedir? Yüzü krom kaplıdır, nikelaj kaplıdır, kola kutusudur, bira kapağıdır, kola kapağıdır. Bu tür metaller karışık metal olduğu için diğer cihazlarda bunu kıymetli ya da altın olarak bildirir. Biz bu çift sinyali koymamızın sebebi, eğer kullanıcı burada çift sinyali görüyorsa aşağıda güncel bir atık metal olduğunu anlasın diye.
Evet.
Eğer sen bu şekilde bir çift sinyal görüyorsan aşağıda emin ol ki güncel atık metal vardır.
Şey
Nedir? Saydır, şudur, budur.
Yani boşa boşa karısı çalışma yapmayalım.
Tabii. Burada anlayacağın nedir? Zaten buradaki barlardan anlayacaksın zaten.
Evet.
Şöyle bir reset atayım.
Ona gösteriyor.
Bak, boşluk yazısı geldi, görüyor musun?
Evet abi.
Bu değerli, değersiz, boşluk, altın diye sayar.
Ona çalışıyor.
Çift sinyal. Eğer bu çift sinyalleri görüyorsan bil ki aşağıda güncel bir atık metali vardır.
Ama ben çalışıyor.
Bunu unutma. Şuna bir bakayım, şu çelik mi?
Yapabilirim. Yapabilirim.
Kıymetsiz.
Kıymetsiz.
Kıymetsiz abi.
Demir çünkü bu. Bunları sahaya çıkıp birebir ufak metaller koyun, cihazdan vakit geçirin. Sizin yaptığınız hata cihazı alıyorsunuz, direkt dağa düşüyorsunuz.
Aynen doğru abi.
Bir şey bulacağız diye. Ondan sonra cihazın altından kalkamıyorsunuz. Hatanın kendinizde olduğunu kabul etmiyorsunuz. Cihazlarda hata var diyorsunuz.
Evet abi.
Bunu 7-8 tane mühendis tasarlayıp yapıyor. Hepsi de herhalde şey değildir. Biri hata yapsa diğeri yapmıyordur muhtemelen. Doğru mu?
Doğru abi tabii.
Yani burada benim size izah etmek istediğim olay şu. Eğer cihazdan vakit geçirirseniz, cihazların testini yaparsanız neye ne şekilde tepki veriyor zaten anlayacaksınız. Araziye çıktığınız zaman bir sinyaline denk geldiğiniz zaman ne yapıyor? Altın değerli derse, ha, burada atık metal var. Geç. Gittiniz bir bölgeye, kıymetli bir sinyal var ve derinde bir sinyal var. Ha, o zaman orayı detaylandırmam lazım. Sağından, solundan, önünden, arkasından oradaki bir metali kontrol edeceğim. Yeri gelecek, tekrar bir toprak ayarı yapıp tekrar bakacağım.
Evet abi. Beni zaten evet anladım abi.
Buraya kadar anladık.
Beni zaten en çok yanıltan toprak ayarıydı.
He. Toprak ayarında o ince ayarı çektiğin zaman daha sıkıntı çekmeyeceksin.
Evet.
Bir de gittiğin bölgelerde, arayacağın alanlara dikkat et.
Evet.
Oysa bu cihazın çöplük modu da var biliyorsunuz.
Evet var abi.
He.
Çok umurumda var.
Çöplük modunu nerede kullanılacağını biliyorsun. Atık metaller vardır.
Evet abi.
Fakat çöplük modu açıkken, kapalıyken veya açıkken, örnek veriyorum demirleri görmesin diyorsan, bazen güncel atıklara denk geldiği zaman o bahsettiğim krom, kola kapağı falan, cihaz gene sinyal verecek. Çünkü arada bir ID değişmesi onu kıymetli olarak algılayacak. Ama her zaman aynı sinyali almayacaksın. Bir görecek, bir görmeyecek. Bir görecek, bir görmeyecek.
Evet.
Bir altın yazısını göreceksin, geri çekeceksin, kesilecek. Ne bileyim bir kıymetli yazısını göreceksin ekranda, geri çekeceksin, görmeyecek. O zaman yine anlayacaksın ki çöplük modundayken bile aşağıda kıymetsiz bir metal, güncel bir metal var. Buraya kadar anlat. Yani anlamadığınız nokta yok.
Buraya kadar anladım abi. Evet.
Yani Sinancığım, sizin yapacağınız işlem, araziye çıkmadan önce kendinize bir alan belirleyin. Yanınızda bakır götürün. Tamam mı? Yani getirip metali bu şekilde buna dayamayın.
Evet.
Götür, yani vaktini almaz. Yani bir gün sen bir gün bununla vakit geçir, zaten cihazın dilinde anlamaya başlayacaksın.